Aklı vahye takdim etmenin batıl bir kaide olduğunu anlatıyorduk ve bununla alakalı dokuz nokta zikrettik. Bugün onuncu meselemiz ile devam ediyoruz. Aklı vahye takdim etmek gerekir diyenler genelde akıl ile vahyin arasında bir çelişki gördüklerinden dolayı bunu söylüyorlar. Lakin biz Müslümanlar, tevhid ve sünnet üzere olan Müslümanlar akıl ile vahyin arasında bir çelişki görmemekteyiz. Lakin şunu belirtmek lazım, selim olan aklı kastediyoruz. Kelamcı olan aklı kastetmiyoruz. Batıl düşüncelere karışmış olan aklı kastetmiyoruz. Batıl olan felsefeye karışmış olan aklı kastetmiyoruz. Selim olan aklı kastediyoruz. Selim olan fıtratı kastediyoruz. Bu akıl ve bu fıtrat ile kesinlikle vahyin arasında bir çelişki söz konusu değildir. Bu söylemiş olduğum sadece sıfatlar ile alakalı değildir. Dinin bütün meselelerinde akıl ile vahyin arasında bir çelişki yoktur ve söz konusu olamaz. Bunu kendilerinden olan bazı zatlar bile itiraf etmişlerdir. Tabii bizim için bir şey ifade etmese bile onlardan bazıları bunu itiraf etmişlerdir. Eş'arilerin babalarından olan El-Amidi, Gayetül Maram fi İlmul Kelam kitabında bunu açıkça ne yapmıştır? Söylemiştir. Haberi sıfatların ispatı akıl ile çelişkili değildir demiştir. Ve bu sıfatların ispatı teşbihi aklen gerektirmez demiştir. Tabii dediğimiz gibi bu bizim için bir şey ifade etmez. Bunu neden zikrediyoruz? Bunların kendilerinin çelişki içerisinde olduklarını anlatmak için, beyan etmek için bunları zikrediyoruz. Bir bakıyorsunuz diyorlar ki aklı vahye takdim etmek gerekir çünkü akıl vahiy ile çelişkilidir diyorlar. Ondan sonra bir bakıyorsunuz işte haberi sıfatları tevil veya tafvid etmek gerekir çünkü haberi sıfatların ispatı akıl ile çelişkilidir diyorlar. Ondan sonra bir de bakıyorsunuz ki evet aslında bu sıfatların ispatı akıl ile çelişkili değildir, teşbihi gerektirmez diyorlar. Lakin ihtiyat babından işte tevile gitmek, tafvide gitmek evladır diyorlar. Yani kısacası sizin ne dediğinizi biz anlamıyoruz. Siz çelişki içerisindesiniz. Siz kendi aklınız ile çelişki içerisindesiniz. Akıllarınız çelişki içerisinde. Birinizin söylediğine diğeri aklı ile muhalefet ediyor. Birinizin ikrar ettiğini diğeri inkar ediyor. Birinizin ispat ettiğini diğeri nefyediyor. Bu da sizin batıl üzere olduğunuzu beyan etmek için yeterlidir. Tevil ve tefvid akidesinin batıl bir akide olduğunu beyan etmek için yeterlidir. on birinci noktamız, siz aklı vahye takdim etmek gerekir diyorsunuz. Lakin siz aslında aklı değil, kendi görüşlerinizi vahye takdim ediyorsunuz. Hevanıza muvafık olan, batıl itikadınıza muvafık olan görüşleri vahye takdim ediyorsunuz. Ve bunun akıl olduğunu söylüyorsunuz. Aklın bunu ifade ettiğini söylüyorsunuz. Aklı bahane ediyorsunuz.
Lakin biraz araştırıldığında siz aslında aklı değil de kendi görüşlerinizi, kendi hevanızı, batıl olan itikatlarınızı takdim ettiğiniz görülmektedir. Bu yüzden akıl vahye takdim edilmeli diyen bir kimseye sen şunu söyle. Sen aklını mı takdim etmek istiyorsun yoksa sen hevanı mı takdim etmek istiyorsun? Sen kendi görüşünü mü takdim etmek istiyorsun? Veya sen batıl üzere olduğun itikadı mı takdim etmek istiyorsun? Daha açık ol diye sen ona bu şekilde cevap ver. Bakın bir örnek zikredelim. Bunlar akıl dediklerinde aslında hevalarını ve batıl olan itikatlarını kastettiklerini anlayabilmemiz için bir örnek zikredelim. Abdülaziz el-Kinani El-Hayde vel-İ'tidar fi'r-Raddi ala men kâle bi halqil Kur'an kitabında Bişr el-Merrisi ile olan tartışmasından bir bölüm zikretmiştir. Şöyle diyor: فَأَقْبَلْتُ عَلَى بِشْرٍ فَقُلْتُ أَخْبِرْنِي عَنْ جَعَلَ. Ben Bişr el-Merrisi'ye sordum. Dedim ki أَخْبِرْنِي عَنْ جَعَلَ. Ceale fiilin anlamı nedir diye sordum. Ceale'yi neden soruyor? Çünkü Cehmiyeler ceale fiilinden Kur'an'ın mahluk olduğunu iddia etmişlerdir. Zuhruf suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde Allah subhanehu ve teala inna cealnâhu Kur'anen arabiyyen leallekum ta'qilun. Akletmeniz için biz onu Arapça bir kitap kıldık diyor Allah subhanehu ve teala. Onlar da Cehmiyeler de ceale fiilinin halaka anlamında olduğunu iddia etmişlerdir. Kur'an'ın mahluk olduğunu iddia edebilmek için ceale fiilinin halaka anlamında olduğunu ne yapmışlardır? İddia etmişlerdir. Ve bundan dolayı Abdülaziz el-Kinani diyor ki ben Bişr el-Mirrisi'ye sordum. Dedim ki ahbirni an ceale. Ceale fiilinden bana bilgi ver. Ceale hangi anlama gelir? Ona şöyle dedim diyor. Hâzâ harfun muhkemun lâ yahtemilu gayrel halqi. Bu ceale fiili sadece yaratmak için mi kullanılır diye sorduğumda Bişr el-Merrisi bana şöyle cevap verdi diyor. Naam huve harfun muhkemun la yahtemilu ma'na gayrel halqi. Evet, ceale muhkem bir fiildir ve yaratmak anlamından başka bir mana, başka bir anlam ifade etmez. Ve ma beyne ceale ve halaka farkun indi ve la inde gayri min sairin nasi. Ne benim katımda ne de insanların katında ceale ile halakanın arasında bir fark yoktur diyor. Ve la inde ahadin minel arabi ve la minel acemi. Ne Araplar ne de Acem olanlar, onlar için ceale ile halakanın arasında bir fark yoktur diyor. Ve la yete'arafu an-nas ve la ya'qiluna gayra hâzâ fî kelâmihim ve lugâtihim sevâen indehum kâlû halaka ev ceale. İnsanlar bundan başkasını akletmezler diyor. Sözlerinde, lügatlarında, konuştuklarında onlar ceale fiilini halaka anlamında kullanırlar diyor. Bakın sırf kendi batılını müdafaa etmek için Arapları, Acemleri, bütün insanları ne yapmıştır? Bahane etmiştir. Onlar da benim gibi düşünüyorlar diyerek ne yapmıştır? Onları takdim etmiştir. Yani bu genel herkesin bildiği bir manadır demiştir. Allahu müstean. Bu da batıldır. Bakın Abdülaziz el-Kinani ona çok güzel bir cevap verecektir. Ona şöyle demiştir. Ahbirni an nefsike ve da'i zikrel arabi ve sairan nasi. Bana kendi nefsinden haber ver. Kendi görüşünü söyle. Ve da'i zikrel arabi ve sairan nasi. Arapları ve diğer bütün insanları konuşmaktan vazgeç. Ben sana Arapların Veya insanların görüşlerini sormadım. Senin görüşünü sordum. Bana kendi görüşünü takdim et. Bana kendi anlayışını takdim et. Arapları, insanları bahane etme. فَأَنَا مِنَ النَّاسِ وَمِنَ الْخَلْقِ وَمِنَ الْعَرَبِ اُخَالِفُكَ عَلَى هَذَا. Çünkü ben insanlardan biriyim ve Araplardanım ve bu konuda sana muhalefet ediyorum. Yani ona şöyle demek istiyor. Hani bütün insanlar ceale fiilini halaka bilirlerdi? Hani bütün Araplar ceale fiilini halaka bilirlerdi? Ben insanlardan biriyim ve Araplardanım ve bu konuda sana muhalefet ediyorum. Ben cealeyi halaka manasında kabul etmiyorum diyerek ona cevap vermiştir. Yani aslında ona şöyle de demek istiyor. Siz aklınızı işte vahye takdim ettiğinizi söylüyorsunuz, lakin siz aklınızı değil, kendi hevanızı, kendi batılınızı, fasit batıl olan görüşlerinizi vahye takdim ediyorsunuz. Çünkü selim olan akıl, fıtrata muvafık olan akıl, selefi olan akıl hiçbir zaman vahiy ile çelişki içerisinde olmaz. Siz akıl diyorsunuz, lakin siz aklınızı değil, siz batılınızı vahye takdim ediyorsunuz. Batıl olan itikatlarınızı, düşüncelerinizi vahye takdim ediyorsunuz. Beşeri ve necis olan fikirlerinizi vahye takdim ediyorsunuz. Lakin bu yaptığınızı da doğrulamak için aklı bahane ediyorsunuz. Çünkü dediğimiz gibi akıl hiçbir zaman vahiy ile çelişki içerisinde olmaz. Sizin batılınız, sizin batıl düşünceleriniz, batıl fikirleriniz, batıl itikatlarınız vahiy ile çelişki içerisinde olur. Allahu müstehan. Allah subhanehu ve teala'nın sıfatları akıl ile çelişkili olmadığını Kur'an-ı Kerim zaten bizlere beyan etmiştir. Çünkü Allah subhanehu ve teala kendi sıfatlarını zikrettiğinde akla hitap etmiştir. İnsanın aklına hitaben kendi sıfatlarını zikretmiştir. Mesela ilim sıfatı hakkında Allah subhanehu ve teala Mulk suresinde şöyle buyurmuştur. Elâ ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Hiç yarattığını bilmez mi? O latiftir, habirdir. Allah subhanehu ve teala insanın aklına hitap ediyor. Allah subhanehu ve teala kendi fiillerinden olan yaratmak sıfatını zikrettiğinde, ki bu sıfat eş'ariler için haberi sıfatlardandır. Allah subhanehu ve teala şöyle buyuruyor. Efemen yahluku kemen la yahluk. Yaratan ile yaratmayan bir midir? Efemen yahluku kemen la yahluk. Allah subhanehu ve teala insanın aklına hitaben bunu söylüyor. Efemen yahluku kemen la yahluk. Tedebbür etmez misiniz? Tefekkür etmez misiniz? Akletmez misiniz? Yine El-A'raf suresinin yüz kırk sekizinci ayet-i kerimesinde Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. وَاتَّخَذَ قَوْمُ مُوسَى مِنْ بَعْدِهِ مِنْ حُلِيِّهِمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارٌ أَلَمْ يَرَوْا أَنَّهُ لَا يُكَلِّمُهُمْ وَلَا يَهْدِيهِمْ سَبِيلًا. Musa'nın kavmi onun ardından, yani Musa aleyhisselam Allah subhanehu ve teala'nın kendisine tayin etmiş olduğu yere gittiğinde onlar onun ardından süs eşyalarından yapılmış ses çıkaran bir buzağı heykelini ilah edindiler. Elem yarav ennehu la yukellimuhum Ve la yehdihim sebila. O buzağının onlarla konuşmadığını ve onları doğru yola hidayet etmediğini görmezler mi? Bakın Allah Subhanahu ve Teala insana hitap ederek, insanın aklına hitap ederek konuşamayanın ve hidayete erdiremeyenin ilah olamayacağını ne yapmıştır? Açık bir şekilde beyan etmiştir. Madem konuşamıyor, madem sizinle konuşamıyor, sizi hidayete erdiremiyor, siz nasıl ona ibadet edersiniz? Onu nasıl ilah olarak tayin edersiniz? Ki yaratmak ve hidayete erdirmek eş'ariler için haberi olan sıfatlardandır. Allah Subhanahu ve Teala bu haberi olan sıfatları zikrettiğinde akla hitaben zikretmiştir. Elem yarav ennehu la yukellimuhum ve la yehdihim sebila. Hani haberi sıfatlar akıl ile çelişkiliydi? Hani akıl haberi sıfatları kabul etmiyordu? Allah Subhanahu ve Teala bu haberi sıfatları zikrettiğinde akla hitaben, insana hitaben zikretmiştir. Bu da bizlere neyi gösteriyor? Haberi sıfatların akıl ile çelişkili olmadığını gösteriyor. Bunların sırf sadece bu sıfatları inkar etmek için aklı bahane ettiklerini gösteriyor. Takdimul akli alen nakl kaidesinin batıl bir kaide olduğunu gösteren noktalardan bir tanesi de on ikinci noktamız, aklı Allah Subhanahu ve Teala'nın sözlerine veya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine takdim etmek iman esasları ile terstir. İman esaslarına muhaliftir. Hucurat suresinin birinci ayet-i kerimesinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih vettekullah innallaha semi'un alim. Ey iman edenler, Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Allah'tan korkup sakının. Şüphesiz ki Allah semi' ve alimdir. Allah Subhanahu ve Teala bu ayeti kerimede iman ismi ile nida etmiştir. İman ismi ile seslenmiştir. Ya eyyühellezine amenu ve onun önüne ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne geçmeyi mutlak bir şekilde ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Vahyi itibar etmene rağmen Allah Subhanahu ve Teala kendisinin ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne geçmeyi ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Vahyi itibar etmene rağmen bu yasaktır. Vahyi ilga edip bir sadece aklını itibar etmek isteyenler hakkında ne demeliyiz? Onların durumu daha da kötüdür. Daha da çirkindir. Çünkü vahyi itibar etmene rağmen sen hiçbir şekilde Allah Subhanahu ve Teala'nın ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne geçemezsin. Dolayısıyla vahyi ilga edip de aklı ile vahyin önüne geçmek isteyenlerin hali daha da kötüdür, daha da çirkindir. Ayeti kerimelerin devamında Allah Subhanahu ve Teala sesimizi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sesine yükseltmeyi, vahiy olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sesine yükseltmeyi ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebiy Ve la techeharu lehu bil kavli kecehri ba'dikum li ba'din en tahbata a'malukum ve entum la teş'urun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünün karşısında sesimizi yükseltmenin bir şekilde amellerimizin boşa çıkmasına sebep olacağını Allah Subhanahu ve Teala bizlere bildirmiştir. Sadece sesimizi yükseltmek, sünnetin karşısında, vahyin karşısında sesimizi yükseltmek, amellerimizin boşa çıkmasına sebep olacağını Allah Subhanahu ve Teala bildirmiştir. Eğer ki vahyin karşısında bir sadece sesimizi yükselterek amellerimiz boşa çıkıyor ise, o zaman vahyi ilga ederek aklı takdim etmenin cezası nedir? Vahyi bir kenara koyup da aklı itibar edenlerin cezası nedir? Allah Subhanahu ve Teala bu ayeti kerimelerde kendisinin ve Resulünün önüne geçmeyin demiş iken siz nasıl aklınızı vahye takdim edersiniz? Allah Subhanahu ve Teala ikinci ayeti kerimede Hucurat suresinin ikinci ayeti kerimesinde sesinizi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sesinin üzerine yükseltmeyin yoksa amelleriniz boşa çıkar demiş iken siz nasıl aklınızı vahye takdim edersiniz? Bakın Allah Subhanahu ve Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a seslenerek insanlara vahyi terk edemeyeceğini, istediği gibi istediği zaman vahyi terk edemeyeceğini söylemesini emretmiştir. Yunus suresinde on beşinci ayet-i kerimede Allah Subhanahu ve Teala ona şöyle emretmiştir. Kul ma yekunu li en ubeddilehu min tilqai nefsi İn ettebi'u illa ma yuha iley. De ki ey Muhammed, onu vahyi keyfi olarak değiştirmem olacak şey değildir. İn ettebi'u illa ma yuha iley. Ben ancak bana vahyedilene uyarım. Allah Subhanahu ve Teala ona insanlara böyle seslenmesini emretmiştir. Ben vahyi istediğim gibi istediğim zaman terk edemem. Bu olacak şey değildir. Ben sadece bana vahyedilene uyarım. Bundan dolayı bir insana Allah Subhanahu ve Teala'nın ayeti veya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ulaşır da o ben aklıma muvafık olmadıkça bunlara iman etmem der ise veya işte ben bir rüya görmedikçe, bir ilham gelmedikçe, birilerinden bir fetva almadıkça bunlara iman etmem der ise bu kişi hakikaten Allah Subhanahu ve Teala'ya iman etmiş olmaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında yaşayan müşriklerin, kafirlerin dediği gibi demiş olur. En'am suresinin yüz yirmi dördüncü ayeti kerimesine dahil olmuş olur. Onlar şöyle diyorlardı. وَاِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَنْ نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللّٰهِ. Onlara bir ayet, bir mucize geldiği zaman müşrikler, kafirler ne derler? Bize Allah'ın Resullerine verilenin bir benzeri verilmeden iman etmeyeceğiz derler. Subhanallah. Bakın Mekke müşrikleri, kafirleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara ayetler okuduğunda, onlara mucizeler gösterdiğinde onlar Bizlere de bunlardan verilmedikçe biz bunlara iman etmeyeceğiz derlerdi. Günümüzün müşrikleri ise işte bu ayetler, bu hadisler aklımıza muvafık olmadıkça, aklımıza uymadıkça biz bunlara iman etmeyiz diyorlar. Arada hiçbir fark yoktur. Onlar da iman etmek için şart koşmuşlar. Bunlar da aynı şekilde iman etmek için şart koşmuşlar. Onlar ayetlerin, mucizelerin aynılarını istemişler. Bunlar ise akıllarına muvafık olandan başkasını kabul etmemişler. İlk müşrikler bize de aynısı gelirse iman ederiz demişler. Günümüzün müşrikleri ise aklımıza muvafık olursa biz de iman ederiz demişler. Arada hiçbir fark yoktur. Usul aynı usul, din aynı din, itikat aynı itikat. Kalpleri birbirlerine benzemiştir. Allahu müstehan. El muhim böylelikle takdimul akli alen nakl kaidesinin batıl bir kaide olduğunu anlamış olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde diğer noktaları zikredeceğiz. Bununla yetinelim. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayran. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.